İnsansı robotlar insanlığa en iyi hizmet etmek için insan anatomisine, insan ergonomisine uygun şekilde geliştirilmiştir. Unutmayın bilim ve teknoloji insanlığa en önemli hizmet etmek için araştırma ve geliştirme yapmaktır. Yüksek teknolojiye gereken özeni göstermeyen milletler kendi topraklarında özgür olduklarını sanarak köle olmaya mahkumdur. Akınsoft 20 yıldır yazılım teknolojileri konusunda yüksek teknoloji üretiyor. Aynı zamanda 6 yıldır da robotik teknolojilerde yüksek teknoloji üretiyor. Şimdi hedef 2023. 1923'ten baktığımızda Cumhuriyetimizin 100. yılı ve Akınsoft'un vizyonu 2023'te uzay teknolojileri konusunda Arge faaliyetleri başlatmaktır. Hepimize 2023 yılı vizyonumuz hayırlı uğurlu olsun. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Vatana, millete ve tüm insanlığa hayırlı olsun. Evet, Teşekkür evet, ediyorum. Evet. Altı, üç daha. Dokuz. Yedi kere dört. Yirmi sekiz. Dur. Şu an e, yürüme e, eylemi gerçekleştirmekte. Bu testlerimizi zaman içerisinde yürüme bandında bir takım denemelerle daha da geliştirmeyi planlıyoruz. Açtın mı?

Terima kasih kerana